Ülkemizde 42 noktada 21 bölgede yangın devam etmekte. Bugün bizim arkadaşlarımız Osmaniye İl Afet Müdürlüğü emrine yolcu ediyoruz. Elimizde ne kadar ekip varsa seferber etmeye hazırız. Bugün bize düşen bir ekiple Osmaniye'de olmamız söylendi. Seve seve biz de Osmaniye'ye yolcu ediyoruz arkadaşları. Allah buradaki arkadaşların da, orada orman yangınında çalışan arkadaşların da tekerlerine taş değdirmesin. Allah memleketimizin yanında olsun diyorum. Bir isteğiniz olursa, bir ihtiyacınız olursa müdür beye bana ulaşın. Oradaki gittiğiniz yerde Yahşihan'ın centilmenliğini, Yahşihan'ın cömertliğini, Yahşihan'ın hizmetkarlığını gösterin. Ben size güveniyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Lütfen, lütfen, lütfen canlıya dikkat edin. Her canlı bizim için çok önemlidir. Orada canlılara önem verin. Yani insan sağlığı, hayvan sağlığı, ağaç sağlığı, can, bunları önde bulundursanız sevinirim. Evet, güle güle.
Ya bastırayım mı? Alarm çaldı. Ha?